Necmi arabada bir yandan arabayı sürmeye çalışıyor, bir yandan ölü fareyi sikecek azgınlık var, kafası taşak gibi. Azgınlık basınca adam ne yaptığını bile şaşırıyor. Yolda sarışın bir hatun görüyor, gözleri parlıyor. Lan bu manyak mı ne? Direkt alayım bunu. O gün bugündür diyor. Necmi durur mu? Direkt hatunun evine sürüyor arabayı, kapı açılıyor, hatun fena sarhoş. Kahve içmeye çağırır. Necmi dayanamaz, girer içeri. Kadın kahveyi yaparken küçük Necmi ufaktan tepki verir. Bir bakmışsın hatun dönmüş, dudağa yapışmış, ortam bir anda kayıyor, sekse doğru akıyor. Şimdi soruyoruz sana kral, sen Necmi'nin yerinde olsan ne yapardın? Yok kardeşim, sarhoş bu kendinde değil deyip evine mi kaçardın? Yoksa gelen geldi, gidenin tadı yok deyip çakıp mı giderdin? Çakanı aldırmam, çakmayan taze çekmiştir kral. Beğendiysen abone ol, yorum at, destek ol kral. Sen ne yapardın? Yorumlarda yaz bakayım. Yeni maceralarda görüşmek üzere, kendine iyi bak.